Daha otuz milyon da gelecek, elli milyon da gelse sıra bize gelirse oluruz.
Evet, evet. Gelecek, mecburen gelecek.
Gelirse ben geleceğine inanmıyorum şu anda.
Ekranları başında bizi seyreden değerli seyircilerimiz, bu haftaki gündemimiz aşı. Halka aşıyı soracağız. Halkımız aşıya ne derece duyarlı ve de aşı olacaklar mı, olmayacaklar mı bunu soracağız.
Aşı sonuçta o kadar bekledik, yıllar, bir yıldır bekliyoruz aşı gelsin de artık kurtulalım diye. İnşallah artık aşı olur da geçer. Daha fazla da gelir, herkes aşı olur. Genelde sosyal medyada böyle rivayetler dönüyor. Aşı işte böyle oluyor, işte şöyle yan etkisi var diye. Birbirlerini korkutuyorlar. Bence sorun yok yani. Herkes aşı olabilir. Yani boş yere kendilerini sosyal medyada orada burada korkutuyorlar.
Çin aşısına güveniyor musunuz?
Devlet güveniyorsa biz de güveniriz.
Aşı olacak mısınız?
Hayır.
Niçin?
Güvenmiyorum.
Güvensizlik mi var?
Evet. Pek bir şey söyleyemeyeceğim ama aşı olmayacağım kesinlikle.
Ama şimdi sizin için risk oluşturmaz mı? Daha iyi değil mi? Kendinizi sağlıklı bir şekilde garanti alsanız, rahat rahat dolaşsanız.
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Zaman ne gösterecek bilemiyorum.
Şimdi biz bu soruyu herkese soruyoruz. Çin aşısı olduğu için mi? Çin aşısına güvenmiyor musunuz?
Evet. Biraz ondan dolayı.
Peki Amerika'dan, Avrupa'dan, Almanya'dan gelseydi olur muydunuz?
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Rusya'dan gelseydi olur muydunuz?
Bilemiyorum.
Sıra gelirse olacağız.
Aşıya güveniniz var herhalde.
Evet, devlet büyüklerimiz güvendikten sonra, bilim adamları güvendikten sonra biz niye güvenmeyelim?
Tabii zaten bilim adamları, bu işi olan yetkililer e, zaten aşı insanların, halkın, toplumun, Türkiye'nin aşı olmasını istiyor.
Aşıya güveniyorum da e, belli bir kesimi etkilemez diyorum ben bu aşı. Genç kesimi. Ama mesela bir hastaya uygulayabilirsin bu aşıyı. Değil mi? Hasta oldukta ama sen bir genç bir adama bunu yaptın. Bir, ben hiç şey yapamıyorum yani. İnanmıyorum ben.
Yani aşı olmayacaksınız.
Aşı olmayacağım yani.
Peki, teşekkür ederim.
Ama tavsiye de ederim bak. Mesela bünyede zayıf olan kişilere tavsiye ederim ben bunu. Ben şimdi şuraya gitsem der ki adam yaşın kaç diyor, altmış beş, senden diyor kan almıyoruz diyor. Bir ölçüyor. Dört tane gençten al, almıyor. Ben diyor tamam abi senden diyor alacağız kan diyor. Böyle de bir bünye var mesela.
Olmayacağım.
Niçin?
Hani çok kişiden tepki alındı. Yani yan etkisi falan oldu. Korktum ben de biraz. Zamana ihtiyacım var sanırım aşı konusunda.
Şöyle bir olay var, ben hiç aşı olmayı düşünmüyorum. Nedir o? Grip aşısı da olmadım. Ben bir sağlık kuruluşunda çalıştım ve emekli oldum. Benim hakkım da grip aşısı, ben onu başkalarına uygulattım. Fakat illaki olunacak deniyorsa ve sıra bize gelirse tabii ki olacağız. Daha otuz milyon da gelecek, elli milyon da gelse sıra bize gelirse oluruz.
Evet, evet. Gelecek, mecburen gelecek.
Gelirse ben geleceğine inanmıyorum şu anda.